Değerli dostlarım, sevgili gençler, sevgili kadınlar, sevgili çocuklar, sevgili büyüklerim ve kıymetli Bayrampaşalılar. Hem bir eğitimci hem de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak yıllardır Bayrampaşa'mızda yaşıyor, iyi günde, kötü günde birlikte olmaya, acımızı, sevincimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Tarihi yarımadaya en yakın ilçe olan Bayrampaşa'mızın sorunlarına çözüm odaklı yaklaşılmadığını, gençlerimizin, çocuklarımızın ve kadınlarımızın yaşam alanı bulamadığı, esnaflarımızın bitirildiği, kentsel dönüşümün çözülemediği, yeşil alandan otoparka, trafikten imara, eğitimden sağlığa hiçbir sorunun çözülemediğini görüyor ve yaşıyoruz. Bu sorunları sizlerle birlikte çözmek, yaşanabilir, mutlu bir Bayrampaşa oluşturabilmek için yola çıkıyoruz. Şahsıma güvenerek beni Bayrampaşa Belediye Başkanı adaylığına layık gören Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, parti meclis üyelerimize, İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'e, iki bin on dokuz yılında İstanbul için başladığı ve dört buçuk yıl yılmadan yorulmadan hizmet mücadelesinde bize yol arkadaşlığı yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, tüm parti emekçilerimize ve vatandaşlarımıza teşekkür ederim. Adaylığım ülkemize, Bayrampaşa'mıza ve partimize hayırlı olsun. Yaşanabilir bir Bayrampaşa için vereceğimiz bu haklı mücadelede siz sevgili gençlerimizi, kadınlarımızı, büyüklerimizi ve tüm Bayrampaşalarımızı yanımıza davet ediyoruz.